Oysa insanın cevheri yapmak varlığı değil, olmak varlığıdır. Yapmak peşindeki insanın yaşamadığını söyler bilgelik. Ve der ki, bilgeliğin önemli bir yanı sessizce ve huzur içinde oturabilmektir. İnsan bir şeyler yapmak peşindeyken zihinde, zamanda, dışarıda aklınca gezinir durur. Buna orada olmak denir. Oysa içselinde odaklı, dingin bir halde sessizce hiçbir şey yapmadan oturmakta olan bilgenin durumu burada olmaktır. Yan yana oturan iki kişiden biri orada, diğeri ise burada olabilir. Oradaki sıkıntıdadır, buradaki ise dingin ve huzur içerisindedir. Birisi üstada sordu. Dünyadaki en büyük mucize nedir? Ve üstad cevapladı. Burada kendimle tek başına oturuyorum. Aslında cevabı bir gizem değil, bir hakikatin ifadesidir. Ve cevap çok açık ve yalındır. Kimliğimde, hakikatimde, tek başınalığımda oturuyorum. En büyük mucize budur. Tek başına olabilmek en büyük başarıdır. Çünkü insan daima diğerine ihtiyaç duyar. Diğerlerine olan ihtiyaç çok büyük bir ihtiyaçtır ki bu ihtiyaç bitmiş, artık kalmamışsa bu gerçekten insanın mucizesidir. İnsanın realitesi henüz sezgiselliğe, yani hissedişe açılmamışsa, çit fark edişi huzur olan ananda içseline kapalıysa, fark ediş daima neyi fark ediyor olursa olsun huzur bulamaz, tatmin olamaz. Yani gönül gözü mühürlüyse, kutsal kitabın söylediği gibi yalnız kalamaz ve diğerleriyle dışta, orada oyalanmak ihtiyacındadır. Bu her ne kadar mutluluk değilse de kendini oyalamak, eğleyebilmektir.